Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. on birinci hafta Spor Toto Bülteni tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. onuncu hafta sonuçları ayrıntılarına spor toto nokta gov nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Ben bütçemi her zamanki gibi sabitleyerek sizlere ideal ve sürpriz olabilecek karma tahminlerimi vereceğim. Hiçbir tahminin garantisi olmadığını ama tahminlerimde istatistik ve matematikten tamamen faydalandığımı bir kez daha hatırlatmak isterim. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlamada kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine tek banko kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz, kendi gözlerinizle görürsünüz. YouTube'a günü günü attığım, silmedim veya kaldırmadığım önceki videolarımı da izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız, öğrenirsiniz. Kaybet, hiçbir şey kaybedeceğiniz hiçbir şey yoktur. İddiada başarılı olunabildiğini görebilirsiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Kararı araştırıp siz vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan çok rahatlıkla bana ulaşabilirler. Alanyaspor kendi evinde Antalyaspor'u konuk ediyor. Alanyaspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Giresunspor'la bir bir berabere kalmış. Ankaragücü'nü iki bir yenmiş. İstanbulspor'u bir sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Fenerbahçe'ye beş sıfır, Başakşehir'e iki sıfır kaybetmişti Alanyaspor. Antalyaspor ise kendi evinde Konyaspor'la bir bir berabere kalmış. Adana Demirspor'u üç sıfır, Kasımpaşa iki sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Kayserispor'u bir sıfır, Gaziantep'e beş iki kaybetmişti Antalyaspor. Alanyaspor'la Antalyaspor arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Karagümrük kendi evinde İstanbulspor'u konuk ediyor. Düzeltiyorum. Karagümrük kendi evinde Hatayspor'u konuk ediyor. Karagümrük'ün form durumuna baktığımızda kendi evinde İstanbulspor'a iki bir mağlup olmuş. Giresunspor'la bir bir berabere kalmış. Ankaragücü'nü dört bir yenmişti. Deplasmanda ise sıfır sıfırlık skorlarla Başakşehir'le ve Sivasspor'la berabere kalmıştı Karagümrük. Hatayspor'un form durumuna göz attığımızda kendi evinde Kayserispor'u dört sıfır kaybetmiş. Adana Demirspor'la bir bir berabere kalmıştı. Deplasman karşılaşmalarında ise Sivasspor'u iki bir yenmiş. bir sıfırlık skorlarla Konyaspor'a ve Kasımpaşa'ya kaybetmişti Hatayspor. Karagümrük'le Hatayspor arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Kasımpaşa kendi evinde Adana Demirspor'u konuk ediyor. Kasımpaşa'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde Gaziantep'i bir sıfır ve Hatayspor'u aynı skorla bir sıfır yenmişti.
Galatasaray ise üç iki kaybetmişti Kasımpaşa. Deplasmanda ise Ümraniyespor'u iki bir, Antalyaspor'u iki sıfır yenmeyi başarmıştı. Adana Demirspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Galatasaray'la golsüz berabere kalmış. Trabzonspor'u üç iki yenmişti. Deplasmanda ise Antalyaspor'u üç sıfır yenmiş. bir birlik skorlarla Gaziantep'le ve Hatayspor'la berabere kalmıştı Adana Demirspor. Kasımpaşa ile Adana Demirspor arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. Kayserispor kendi evinde Galatasaray'ı konuk ediyor. Kayserispor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Trabzonspor'a iki bir mağlup olmuş. Giresunspor'la sıfır sıfır berabere kalmış. Antalyaspor'u bir sıfır yenmişti. Deplasmanda ise Fenerbahçe iki sıfır mağlup olmuş. Hatayspor'u dört sıfır yenmişti Kayserispor. Galatasaray form durumuna baktığımızda kendi evinde iki birlik skorlarla İstanbulspor, Konyaspor ve Gaziantep'i yenmişti. Deplasmanda ise Kasımpaşa'yı üç iki yenmiş. Adana Demirspor'la golsüz berabere kalmıştı Galatasaray. Kayserispor'la Galatasaray arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. Konyaspor kendi evinde Gaziantep'i ağırlıyor. Konyaspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde bir sıfırlık skorlarla Ümraniyespor'u ve Hatayspor'u yenmiş. Adanaspor'u ise dört birlik skorla kendi evinde yenmişti Konyaspor. Deplasmanda ise Antalyaspor'la bir bir berabere kalmış. Galatasaray iki bir mağlup olmuştu. Gaziantep'in form durumuna baktığımızda kendi evinde bir birlik skorlarla Adana Demirspor, Yeni Malatyaspor ve Ümraniyespor'la berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Kasımpaşa'ya bir sıfır, Trabzonspor'a üç iki mağlup olmuştu Gaziantep. Konyaspor'la Gaziantep arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Başakşehir kendi evinde İstanbulspor'u ağırlıyor. Başakşehir'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Karagümrük'le golsüz berabere kalmış. Fiorentina üç sıfır yenmişti. Deplasmanda ise Konferans Ligi'nde R F S ile golsüz berabere kalmış. Ankaragücü'nü iki bir, Beşiktaş'ı bir sıfır yenmişti Başakşehir. İstanbulspor ise kendi evinde Beşiktaş'la iki iki berabere kalmış. Ankaragücü'ne iki bir mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Karagümrük'ü iki bir yenmiş. Galatasaray iki bir mağlup olmuş. Sivasspor'la berabere bir bir kalmıştı İstanbulspor deplasmanda. Başakşehir ile İstanbulspor arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Beşiktaş kendi evinde Trabzonspor'u konuk ediyor. Beşiktaş'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Fenerbahçe ile golsüz berabere kalmış. Başakşehir bir sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Giresunspor bir sıfır, Ankaragücü'nü üç iki yenmiş. İstanbulspor'la iki iki berabere kalmıştı Beşiktaş deplasmanda. Trabzonspor ise kendi evinde Gaziantep'i üç iki yenmiş. Deplasmanda Monaco'ya üç bir, Adana Demirspor ve Ferencvaros'a üç iki kaybetmiş. Kayserispor'u iki bir yenmeyi başarmıştı Trabzonspor.
Beşiktaş'la Trabzonspor arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Ankaragücü kendi evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Ankaragücü'nün form durumuna baktığımızda kendi evinde Başakşehir'e iki bir, Beşiktaş'a üç iki mağlup olmuş. Sivasspor iki bir yenmişti. Deplasmanda ise Ankaragücü İstanbulspor iki bir yenmiş, Alanyaspor iki bir mağlup olmuştu. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde A E K Larnaka'yı iki sıfır, Alanyaspor'u beş sıfır, Dinamo Kiev'i iki bir yenmişti. Deplasmanda ise Beşiktaş'ta sıfır sıfır, Stade Rennes'te Avrupa Ligi'nde iki iki berabere kalmıştı Fenerbahçe. Ankaragücü ile Fenerbahçe arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. Sivasspor kendi evinde Giresunspor'u konuk ediyor. Sivasspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Ballkani'ye dört üç, Hatayspor'a iki bir mağlup olmuş. İstanbulspor'la bir bir berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Cluj'u bir sıfır yenmiş, Ankaragücü'nü iki bir mağlup olmuştu. Giresunspor ise kendi evinde Beşiktaş'a bir sıfır, aynı skorla Konyaspor'a bir sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Alanyaspor'la bir bir, Kayserispor'la sıfır, Karagümrük'le bir bir berabere kalmıştı Giresunspor. Sivasspor'la Giresunspor arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Anderlecht kendi evinde Kulüp Brugge'u konuk ediyor. Anderlecht'in form durumuna baktığımızda kendi evinde West Ham United ve Charleroi'yi bir sıfır mağlup olmuş. Kortrijk'i dört bir, Silkeborg'u bir sıfır yenmişti. Deplasmanda ise Barcelona ile golsüz sıfır sıfır berabere kalmıştı. Kulüp Brugge ise kendi evinde Westerlo'ya iki sıfır mağlup olmuş. Atletico Madrid'i iki sıfır, Mechelen'i üç sıfır yenmiş. Deplasmanda Porto'yu dört sıfır yenmiş. Standard Liège'e üç sıfır kaybetmişti Kulüp Brugge. Anderlecht'le Kulüp Brugge arasında oynanacak olan karşılaşmayla ilgili tahminim bir iki çifte şans. Paris Saint-Germain kendi evinde Olimpik Marsilya'yı konuk ediyor. Paris Saint-Germain'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Nice'i iki bir yenmiş. Deplasmanda Olimpik Lyon'un bir sıfır, Maccabi Haifa'yı üç bir yenmiş. Benfica ile bir bir, Stade Reims'le sıfır sıfır berabere kalmıştı Paris Saint-Germain. Olimpik Marsilya ise kendi evinde Ajaccio'ya iki bir mağlup olmuş. Eintracht Frankfurt'a bir sıfır kaybetmiş. Sporting'i dört bir, Lille'i iki bir yenmişti. Deplasmanda ise Angers'i üç sıfırlık skorla yenmeyi başarmıştı Olimpik de Marsilya. Paris Saint-Germain ve Marsilya arasında oynayacak olan karşılaşmayla ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. A Z Alkmaar kendi evinde Feyenoord'u konuk ediyor. Alkmaar'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Twente ile bir bir berabere kalmış. Vaduz'u dört bir, Ajax'ı iki bir, Apollon Limassol'u üç iki yenmişti. Deplasmanda da Groningen'i dört birlik skorla A Z Alkmaar yenmişti. Feyenoord ise kendi evinde Sturm Graz'ı altı sıfır, Sparta Rotterdam'ı üç sıfır yenmiş. Deplasmanda P S V'yi dört üç kaybetmiş. Nijmegen'le ve Midtjylland'la bir birlik ve iki ikilik skorlarla deplasmanda berabere kalmıştı Feyenoord.
A Z Alkmaar'la Feyenoord arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Liverpool kendi evinde Manchester City'yi konuk ediyor. Liverpool'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Rangers'ı iki sıfır, Ajax'ı iki bir yenmiş. Brighton'la üç üç berabere kalmıştı. Deplasmanda Napoli'ye dört bir kaybetmiş. Everton'la golsüz berabere kalmıştı Liverpool. Manchester City ise kendi evinde Southampton dört sıfır, Kopenhag'ı beş sıfır, Manchester United'ı altı üç, Borussia Dortmund'u iki bir yenmişti. Deplasmanda ise Wolverhampton'ı üç sıfır yenmişti Manchester City. Liverpool ve Manchester City arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. Real Madrid kendi evinde Barcelona'yı konuk ediyor. Real Madrid'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Osasuna ile bir bir berabere kalmış. Shakhtar'ı iki bir, Mallorca'yı dört bir yenmişti. Deplasmanda ise Getafe'yi bir sıfır, Atletico Madrid'i iki bir mağlup etmişti Real Madrid. Barcelona ise kendi evinde Pilsen'i beş bir yenmiş. Deplasmanda Inter Milan'ı bir sıfır, Bayern Münih iki sıfır kaybetmiş. Mallorca'yı bir sıfır, Cadiz'i dört sıfır yenmişti Barcelona. Real Madrid ile Barcelona arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Lazio kendi evinde Udinese'yi konuk ediyor. Lazio'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde Spezia Calcio'yu dört sıfır, Hellas Verona'yı iki sıfır yenmişti. Deplasmanda ise Cremonese'yi dört sıfır yenmiş. Midtjylland'da beş bir kaybetmiş. Sturm Graz'da golsüz berabere kalmıştı Lazio. Udinese ise kendi evinde Inter Milan'ı üç bir, Roma'yı dört sıfır, Fiorentina'yı bir sıfır yenmiş. Sassuolo'yu deplasmanda üç bir, Hellas Verona'yı iki bir yenmişti Udinese Calcio deplasmanda. Lazio ile Udinese Calcio arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerini, bonus kampanyalarını Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktım. Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketlerimizi katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı video yorumlarına bıraktım. Takip edip destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.